Hotomobil Karavan'dan iyi günler diliyorum size. Şu anda TÜYAP Karavanist Fuarı'ndayız. 2023 senesinin karavan fuarını yapıyoruz. Biz otomobil olarak bütün dünyaya ürettiğimiz karavanların ihracatını yapan bir firmayız. Türkiye'nin de en büyük karavan firmasıyız. Ürün gamımız çok geniştir. Sizin ülkenize de ürün gönderebiliriz. Bayi olmak isteyen ya da bizden ürün almak isteyen insanlar hotomobil.com.tr üzerinden bizlerle iletişime geçebilirler. Ürün gamı en geniş firma olduğumuzdan bahsetmiştim. Arkamda gördüğünüz üründe 3 kişi aynı anda seyahat edip konaklayabiliyor. Ama bunun haricinde 4 kişi aynı anda seyahat edip konaklayabileceği hemen bu tarafta Freedom diye bir modelimiz var. Volkswagen Transporter kamyonet üzerine yapılıyor. Gene burada mobil yaşam kabinlerimiz var. Bu her türlü pick-up'la uyumluluğu var. Ford Ranger, Toyota Hilux, Isuzu D-Max, Nissan Navara, o klasmandaki bütün çift kabin pick-up'larla uyumluluğu var. Burada aynı anda 4 kişi hem seyahat edip hem konaklayabiliyor. Aracın ruhsatı değişmiyor. Ek kasko, ek sigorta bedelleri ödemek zorunda değilsiniz. Bu kabinlerin özelliği monoblok olmaları. Yekpare, hiçbir yerinde ek yoktur. Böyle monoblok olduğunda eksi 40 dereceye kadar kamp yapabiliyorsunuz. Hemen arka taraftaki içinde müşteri olmayan kabin üzerinden anlatmak gerekirse burada şu anda standart olarak 1.35'e 1.70'lik 1.80'lik bir yatağımız var. Ama o yatağın altında olan üniteyi açtığınızda yatak buraya kadar uzuyor. 1.70'e 2 metrelik kocaman bir yatağa dönüşüyor. Üst tarafa da çadır yatağı koyduğumuzda orada da 2 kişi yatabiliyor. Bu yatak büyüdüğünde burada 3 kişi yatabilir. 5 kişiye kadar bunda konaklayabilirsiniz. Yeni markamız olan Urban Badger aslında bir kamp severlerin, doğa severlerin bütün ihtiyaçlarını karşılasın diye dizayn ettiğimiz bir marka. Burada şu anda araçüstü çadırımızı görüyorsunuz, Urban Badger'a ait olan. Bunun normal çadırlardan farkı üzerinde solar enerjisi olması, içinde bir yaşam aküsünün olması, işte cep telefonunuzu, laptopunuzu içinde şarj ediyor olmanız, altında var olan ısıtmalı ped yatağı, ev konforunda yatmanızı ve konaklamanızı sağlayacak. Ayrıca olarak solar enerji, solar shower 33 litre. Arabanızda bir yere gittiğinizde orada duşunuzu da alabileceksiniz. Ekstra olarak böyle bir devasa Gladiator'un daha büyük olan bir versiyonu var. Bu büyük pick-up araçlarla uyumluluğu var. Yani baktığınızda zaten kocaman bir araba ama bu yapıda eğer çadırla birlikte alırsanız eğer yukarıda Çadırda 2 kişi, burada 2 kişi, ara yatakta da 1 ya da 2 kişi, toplamda 6 kişiye kadar konaklama yapabilirsiniz. Buyurun gelin size yeni yaptığımız Vito ürünü göstereyim. Mercedes üzerine çalışıldı ama sadece Mercedes çalışmıyoruz. Volkswagen Transporter ve aynı zamanda Ford Custom'a da yapabiliyoruz. Aracı siz alıp bize getirebilirsiniz ya da bizden hazır olarak da alabilirsiniz. İçine bakacak olursak basit olarak anlatımla üst tarafta alkoven kısmında o pop-up tavanı açtığınızda 2 kişilik bir yatağımız oluşuyor. Alt kısımda koltukları yatırdığınızda orada da 2 kişilik bir yatağımız oluşuyor. Bunun haricinde minibüs grubunda da ürünlerimiz var. Burada Ford markasının Transit modelini görüyorsunuz. 15 metreküptür bu araç. Şöyle sadece Ford'la çalışmıyoruz. Biz aynı zamanda PSA grubu, yani Citroen Jumper, Peugeot Boxer ve Fiat Ducato, aynı zamanda Mercedes'in Crafter modeliyle de Mercedes'in Sprinter modeliyle de alakalı çalışmalarımız var. Dilediğiniz aracı bize getirebilirsiniz ya da bizden hazır olarak da ürün alabiliyorsunuz şu anda. İsterseniz bir layout'u da şey yapabiliriz, bakabiliriz. Buyurun içine de geçelim. Yani biraz daha Türkiye'den daha farklı şeylerimiz var. 3 farklı yerleşim planımız var bizim onun içinde. Şu anda gördüğünüzde arka havuzu tamamen yatağa çevirebileceğiniz bir modeldir. Orada yine Camper Van'ın klasik yatağın enli olan versiyonu var. Arkadaşım şimdi tek tek hepsinin içlerini çekecek ve siz o detayların hepsini görebileceksiniz. Dediğim gibi hotomobil.com.tr üzerinden ürünlerimizi detaylı inceleyebilirsiniz. Onların fiyat tekliflerine, donanım bilgisine, teklif bilgilerine, ölçülerine, galeride fotoğraflarına ve videolarına erişebileceksiniz. Herkese selamlar diliyorum. İyi günler efendim. Hoşça kalın.
Bu otomatik vites. Bunu sen de sürersin.
Gökhan yoktur, biz kaçıyoruz. Görüşürüz.
Gir gir. Ben gireceğim.
Şeyde Ford Ford'un oradayız yani. Evet, kapıya doğru geldim. Belki bir araba bulsak yanımızda. 15 var. Kartlar.
Azalttığımız.
Açık kapıları
Aa.
Böyle hazır var, satılıyor.
Abi çok güzel, ben bunu.
And is there any chance we some loans from the university?
Actually, I
Applied.